Ben Mehmet. Bugün kuzenim Barış ve Kardelen'le video çekiyoruz. Onun da şimdi videosu açılıyor. Linki bırakacağım onun açıklamasını. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar, ben de buradayım.
Barış'ın da yani Emir oyunlarının da hesabının linkini aşağı bırakacağım. Abone olmayı unutmayın.
Look at my fabulous wings.
Evet arkadaşlar, şimdi de evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel geçer.
İnşallah diyelim. Arkadaşlar kanka ben Colt mu alayım? Colt bence güçlü.
Sen istediğini al arkadaşlar.
Mehmet ben Colt alacağım.
Alamıyorsun.
Bunda Shelly'yi alabilirsin.
Alamıyorsun.
Bundan olması lazım.
Eğitimcim ama ben Colt almayı düşünüyorum.
Alamazsın ama arkadaşım. Çünkü yeni güncellemede
Kanka unuttum ya.
Tikin olmadığı şeyde, kart destelerinde olmadığı şeyle oynayamıyorsun arkadaşım bu durumda.
Hatırlattığın iyi oldu kanka. Kanka ben bunların birini seçerek mi oynayabilirim?
Evet arkadaşım. Yeni geldiği için onu bilmiyor olabiliyorsun. Yeni modu gerçekten ilk kez bize deniyoruz. Ama biraz biliyoruz tabii ki.
Evet ben Shelly seçeceğim.
Buradan kendi alabilirsin.
Shelly seçeceğim.
Tamamdır arkadaşım.
Hazır verelim arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ben de bunu ilk kez deniyorum. Bakalım nasılmış.
Şunu niye kupa gelmiyor?
Böyle içeriklerin devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve Emir arkadaşımın YouTube hesabını da linki bırakacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, açıklamada bulabilirsiniz benim hesabımı. Benim kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars içeriklerinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya bir yorum bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Clash Royale o kadar istemiyorum. Bir arkadaş biraz Brawl Stars videosu çekebilir misin dedi. Ben de Brawl Stars videosu gönderdim kendisine.
Evet arkadaşlar, ben de hesabımı böyle
Bir kişi daha gönderdiği için isteklerinize göre yapıyorum arkadaşlar. Kendi keyfime göre yapmıyorum arkadaşlar. Siz Brawl Stars isteyin Brawl Stars, Clash Royale Clash Royale.
Ne isterseniz arkadaşlar.
Evet. Bir arkadaşımız Clash of Clans istemiş. Ama onu şu anda yapamayız arkadaşlar. Daha kanal çünkü yeni. 3 yeri anında kaldıramayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda boss gerçekten çok güçlü.
Evet arkadaşlar, şu anda ikisini bir yumruklayacağım.
Yenmeye çalışıyor arkadaşlar.
Ben ikisini öldürmemiz lazım. Elinden hasar almadan Yine vuruyor ama ben hasar bitmiyor.
Arkadaşlar nasıl tutuyormuş ya?
Evet. Gerçekten yeni güncelleme böyleyse zorlaşmış.
Ya bu yeni zor, bunu zor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu bölümü benim kanalım, Mehmet'in kanalına çekeceğiz. Diğer bölümü benim kanalıma çekeceğiz. Onu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Böyle içeriklerin devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum atın. Siz hangi oyunları isterseniz biz de onları yapacağız. Tekrar söyleyeyim, 100 abone olduğumda tam 2 kişiye 50 lira bağış yapacağım arkadaşlar. 1000 abone olunca da 100 kişiye 50 lira vereceğim arkadaşlar.
Geberdi geberdi geberdi.
Evet arkadaşlar, ilk oyunu kaybettik.
Arkadaşlar.
Boss gerçekten çok güçlüydü. İlk kez oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Oğlum bu oyun mu?
Erken kaybettik ama sıkıntı yok.
Ben bu saçma.
Arkadaşlar benimki biraz geç açılıyor.
Evet arkadaşlar, onun biraz yükleme.
Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, 10 abone özeldi. Kutu açılımı için 10 abone özel olabilir. Şu anda tek bir abonemiz kaldı. Şu an şu videoyu izliyorsan abone ol ve 10 abone özel kutu açılımı videosu gelsin arkadaşlar. Kutu açılımı isteyenler abone olsunlar.
Ustam geberdi. Geber.
Geberdi geberdi.
Arkadaşlar gerçekten bu yeni modda kılıçlar çok güçlenmiş. Normalde bu kadar güçlü değillerdi. Sonra gerçekten çok güzel dedi.
Tamam.
Şu anda iki boss da onun üstüne geldi.
Evet.
Şimdi benim üstünde. Çok iyi oynuyorum.
Harika.
Ama çok iyi vurdum boss'a.
Ben onu.
Abi fırtına gönderdi. Ama fırtınadan tabii ki başaramadık. Golemin sayesinde.
Hadi yaklaşalım.
Benim kanalım.
Şöyle bir 72
Geldiğimiz sorun.
Erken geldi.
Ya yedek boş. Boş oldu biraz yaşasın mı? Herkesin bana boş inşallah değil. Ben yeni modda zormuş.
Arkadaşlar Mehmet'in kanalı 10 abone olduğunda ben kendi kanalımdan bir şarkı çıkarıp kanalıma atacağım.
Brawl Stars için sesini arttırmış.
Videoya bir abone olmayı unutmayın. 10 aboneye özel şu anda 20 olsun. 20 aboneye özel şarkı çıkardım. Onu 20 abone olduğumuzda atmayı düşünüyorum. Link açıklamada bekliyorum. Dostlar yorumlar.
Evet arkadaşlar, benim de 10 abone özel Brawl Stars'a kutu açılım videosu her an gelebilir. Tek bir abonemiz kaldı. Her an gelebilir. <laughs> Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler yine de. Son bir abonemiz kaldı. Abone olmayı unutmayın. Ve son oyunumuzu da oynayıp bu videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Ve son olarak söylüyorum. Video abone ve like atmayı unutmayın. 10 abone özel her an kutu açılım videosu gelebilir. Clash Royale mi Brawl Stars mı gelsin söyleyin arkadaşlar. İsterseniz ikisi de gelebilir.
Arkadaşlar bu arada Clash Royale'den ilerlemeyi düşünüyoruz.
Biz şimdi aşama 2'deyiz ya. Eğer Ömer'i yenemezsek iki diğeri de gidiyor. Sıfırdan başlıyorsun.
Evet Mahmut.
Bakalım nasıl olacak bu sefer.
Ben doldurma hızını seçtim. Kanka.
Ben maksimum sağlığı 1000 arttırdım.
Oo kanka sağla şey mermi çok hızlı gidiyor. Güle güle. Geliyorum artık. Artık geliyorum, beni kimse tutamaz.
Ben sağlığımı arttırdım zaten.
Artık geliyorum, beni kimse tutamaz.
Arkadaşlar yere ne yaptı öyle?
Arkadaşlar bir arkadaşımız şarkıda şarkı söyle demişti.
Uzaktan.
Onların arkadaşı izledim. Gün doğdu. Gün doğdu. Hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu. Hep uyandık siperlere dayandık.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda tam 1000 aboneye özel bir yeni şarkı hazırladım.
1000 abone.
1000 abone olursak bu bir ay sürebilir, bir yıl sürebilir.
Büyük babanın yanındaki köpeğini atladı.
<laughs> Bir ay sürebilir, bir yıl sürebilir. Ama ben o müziği kendi kurduğum şarkıyı yayınlamayı düşünüyorum 1000 aboneye özel. Ama daha yolumuz çok fazla arkadaşlar. Tam 989 abone lazım şu anda. Ama şu anda yolculuğumuz iyi. 2 gün oldu benim YouTube'a başlayalı. 9 abone bekleniyor.
Özlem de verdi.
Şu anda 5 7 8 8 ve öldük arkadaşlar.
Özlem de verdi.
Evet arkadaşlar, şu an kaybedersek ikinci aşamada olduğumuz için tekrardan birinci aşamaya döneceğiz.
Evet arkadaşlar, devamını benim kanalımda izleyebilirsiniz. Açıklamada var.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir tane daha ses girebilir miyim? Özlem. Oo, bu arada biz yine
Evet arkadaşlar, diğer bir kişi sesim çok az geliyor. Sesimi az arttır demiş. Ben bu yorumu dinliyorum artık. Sesimi az arttırmayı
Arkadaşlar 10 abone özel şarkı.
<laughs> Sesimi biraz arttırmayı düşünüyorum.
Derler senin
Adı da galiba Enes'ti. Enes'e buradan selamlar.
fotoğraflarına
Ve kazandık arkadaşlar.
ninin çırılçıplak diskatinin gülüşün.
Videomuz burada bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.